Merhabalar. Radianced regresyon seansında hangi konuları çözmeye odaklanabiliriz? Sebep bulunamayan bedensel rahatsızlıklar, mide ve sindirim sistemi problemleri, baş ağrısı, migren, bel fıtığı benzeri fiziksel sorunlar ve şimdiki hayatta yaşanmış, kişide olumsuz iz bırakmış olayları çözümlemeye odaklanabiliriz. Ayrıca ikili ilişkilerde yaşanan sorunları, özgüven, fobiler, kaygılı oluş, depresyon, öfke problemleri gibi sorunları çözmek üzere de şimdiki hayat ve geçmiş hayat regresyon seansı yapıyorum. Regresyon seansı sırasında anlatılan geçmiş hayat öykülerine bilimsel bir olgu değil bir varsayım olarak bakıyoruz. Regresyon seansı sırasında anlatılan hikayeler gerçek mi değil mi diye sorgulamak yerine kişinin hayatında nelerin çözüldüğüne odaklanmak gerekiyor. Seanslarımdan en çok fayda gören danışan ve öğrencilerim şifaya açık ve hazır olan, ruhunun tekamülü için içtenlik, samimiyetle ve dürüstçe niyet edip aynı zamanda kendi içindeki karanlığa dalıp çözecek kadar cesur olanlardır.